Buradaki elinden yaralandı.
Ama bu kaçan yaralandı.
Elinden yaralandı.
Onlardan yaralandı.
O kaçtı gitti mi?
Yok, o da,
o da geri arabaya bindi gittiler. Beraber aynı arabaya bindiler. Ha burada falan sıkıyor.
Burada ondan sonra bir daha sıkıyorlar.
Ölümüne sıkıyor mu?
Bak tekmeliyor hatta bak.
Bu elinden vuran gerçek.
Hmm.
Abi görüntülerin hepsi var. Kim oldular, ne oldular?
Kadir de sıktı şurada bir araba.
Şurada.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi oğlum çocuklar boşaltın. Meydana yaptıracak.
Gel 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 gel. Ya gel.
Hadi iş olmayan ayrılsın. Fırsat fırsat.
Ya bu tarafı ne?
Allah aşkına yalan altına dikkat edin.
Akrabamız yeğenim benim, şey, ablamın ablasının.
Değil değil değil, kan lekesi değil. Yağ lekesi yağ, araba motor yağı.